Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle favori yemek tariflerinizden biri olacak lokanta usulü tas kebabı tarifini paylaşmak istiyorum. Tencereye iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Kızdırdığımız yağın üzerine yarım kilo dana kuşbaşı eti alalım. Yüksek ateşte ara ara karıştırarak kavuralım. Gördüğünüz gibi et kendi suyunu bırakmaya başladı. Bırakmış olduğu suyunu tamamen çekene kadar kavurmaya devam edelim. Suyunu çektikten sonra üzerine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyip orta ateşte soğanlar hafifçe yumuşayana kadar kavuralım. Daha sonra iki üç diş doğranmış sarımsak ve lezzet vermesi için ben bir tatlı kaşığı kadar tereyağı kullandım. Sizler tereyağı kullanmadan da yapabilirsiniz. Biraz daha kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı biber ve bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyelim. Salçanın kokusu çıkana kadar birkaç dakika kadar kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine üç dört su bardağı kadar sıcak su ekleyelim.
Düdüklü tencerenin kapağını kapatalım. Tencerenin düdüğü öttükten sonra kısık ateşte yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakalım. Ben yirmi beş dakika kadar pişirdim. Tencereyi soğutarak kapağını açalım. Etin yenecek kıvamda pişmiş olması gerekli. Ben ayrı bir tencereye aldım. Daha sonra üzerine iki adet orta boy domatesi kabuklarını soyarak küp küp doğrayarak içine ekleyelim. üç adet sivri biberi de doğrayıp yine üzerine ekledim. bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Güzelce karıştıralım. Bu aşamada yemeğin suyunu kendi arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz üzerine sıcak su ekleyebilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatalım. Kısık ateşte biber ve domatesler yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Yemeğimiz pişerken üç adet orta boy patatesi küçük küpler halinde doğrayalım. Doğradığım patatesi bir kabın içerisine aldım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım çay kaşığı kadar tuz ekledim. Güzelce karıştıralım. Ben patatesi airfryer'de kızarttım. Sizler bu şekilde hazırladıktan sonra fırında da kızartabilirsiniz. Veya yağda da kızartabilirsiniz. Yaklaşık yirmi dakikada yemeğimiz pişti. Ocaktan alalım. Yemeğimizi sıcak sıcak servis tabağına alalım.
Bu aşamada patateslerimiz de kızardı gördüğünüz gibi. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar kızarmış patates serpiştirelim. Eğer yemeğin tamamını hemen tüketecekseniz kızarmış patatesleri tencerenin üzerine de ekleyebilirsiniz. Ama yemeğin tamamını hemen tüketmeyecekseniz bu şekilde patatesi üzerine azar azar ekleyebilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi etlerimiz lokum gibi pişti ve yemeğimiz çok lezzetli oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler.